yetmiş bire doğru bir gidelim.
Gidelim.
Gel.
Koş bro.
Gel bro, dur bro.
Ha dur dur bunu unuttuk.
Bro çiftliğe gir. <laughs> Amına kodum tarlaya geliyorsun. Nereye geliyorsun öyle? Rap yapmaya mı geldin?
<laughs> Sakallara bak.
Kardeş bizde böyle şey, e- eskiden şey köleler böyle giyiniyormuş dayı.
Dayı sen M S C'den çiftliğe gir dayı.
Sesini bir kapat bakayım sen bir.
Dayı sportman bir şey olmuş bu ya.
Ses.
Bro sen böyle traktör mü süreceksin?
Ya fosforlu almış bir de gözüm acıdı amına.
Sesli giriş modu muydu?
E S C ses en alttan sesli giriş modu kapalı.
Tamam.
Takip et dayı beni.
Bro
Hadi dayı. Yürü bro.
Seni çiftliğe alacağım biraz sonra.
Ben şeyden geldim ya. Besyo'dan mezun oldum da bir şey olmadı.
Şey, e, şey olamadın mı? Ne denir ona? Atanamadın mı?
Atanamadım dayı. Hiç burada acık para kazanacağım. Niye koşturuyoruz biz?
Yani doğru adres.
boş arazi varmış bak. dokuzdan haritayı aç. yetmiş bir boş herhalde.
Hmm. Harita bu kadar mı?
Bu kadar. Dün, dün açtığımız daha büyüktü de e, önemli olan tarla olması amına koyayım.
Tamam.
Bro ne çim çim ekmiş dayı buraya.
Aynen. Sürülmesi gerekir diyor bak dur bakayım.
Sunucuya katılıyor diyor levitasyon.
Dayı bizim çiftliğe bir girsene Burak. E S C'den ambara tıkla.
Çiftlik yok diyor. Siz şu an Çayırbağ'dasınız.
Çayırı aç.
Tamam oraya gireceğim.
Tamam gir ona bas.
Nasıl gireceğim dayı?
Sol alttan gir diyeceksin gireceksin. Katıl diyeceksin.
Parola gir.
otuz bir. Dün ben bir çikolata falan gir, mor olduysan girmişsindir.
Girdim şu an galiba.
Bro bak şimdi kontratta bir dakika ben şimdi şu kontratları bir alayım.
Tarla yirmi iki mi yirmi altı mı? İkisini de almışız.
Şimdi de aldım bir saniye.
Tamam.
Bu amına kodumun traktörleri nerede?
Tarla yirmi iki nerede?
yirmi iki yirmi altı üstte ikisi de bize bize traktör niye vermedi Goz evladı?
Ha üstte.
Dün vermişti.
Sen ne tutuyorsun ya?
Kardeş ben siyahi bir insan olduğum için flash vermişler bana.
Bro,
Hangi tuşu?
F F.
bro bu bize şey vermedi kontrat.
Araç satın almamız mı gerekiyor bizim?
Ara yok işte o araç veriyordu bunlar vermiyor araç.
Aha, aha tarla satın alabiliyoruz. Wow.
Hangisini alabiliyoruz?
Bro hepsini satın alabilirim.
Ha.
İstediğinizi de bu şu an üstünde bulunduğumuz yedi yüz yetmiş iki bin euro amına koyayım.
Zaten bir buçuk evimiz var.
Bir buçuk ev var, arabaya para kalmaz.
Küçük bir şey alalım. Bro bence biz otuz otuz bir alalım.
otuz var. üç yüz on üç bin diyor. Satın aldım bro.
Go. Tarlamıza gidelim mi?
otuz bire bir gidelim bro. Orada hal, hal ve çaresine bakarız.
Oyun bağlantısını kaybettiniz.
Bay bay bro.
Agalar neredesiniz ya?
otuz bire gel.
Geldim bro, hemen geldim.
Bro bir saniye şuradan bir market bulayım ben. Market hatta siktir et. Biz direkt biçer döver falan alalım bir dakika. Hah, araç mağazası.
Evet, burası bizim mi?
otuz bir artık bizim. Burayı süreceğiz. Gelin bro.
Sürelim bro. Ne yapıyorsun kardeş sen?
Bekle bro.
Motorcu musun bro sen?
Bro gelsenize.
Evet. One way.
Geldik. Geldik.
Şuradan ben şimdi
Oyun donuyor bak benim.
capture
Bende de oluyor aynısı.
oluyor oluyor. Bende de oluyor bro. Dayı ekmekçi var şurada.
Bura ne diyorsun amına?
<laughs> Çıkıyordur belki.
Fırın o elli bin liraya alınabiliyor bak bu fırın. Bu ideyi alıp
Ekmek mi yapıyoruz?
işte.
Dayı biz böyle her yere koşturacağız mı ya?
Ya bir dur ya.
Araba var mı araba? Amına siken araba çarpıyordu bize ha.
Ulan
Yok araba falan.
eziliyorduk biz. İyi koşuyorsun ha. <laughs>
Aynen öyle. Besliyoruz bro.
E orası şimdi sürülecek değil mi?
Dayı biz buraya boş boşuna geldik değil mi hepimiz?
Ya bir sus, bir sus.
Sürülecek bir de onları balya yapıyorlar değil mi? Yapacağız.
Evet bir saniye bir sakin olursa Burak.
Burak sakin.
Ben bir şey demiyorum ki buna niye agresifleştiniz ki?
<laughs> Burak sakin.
Dayı oraya oraya bir, bir biçer döver galiba değil mi? Bir saniye. Şundan alıyorum. Bir tane biçer döver.
Bakıyorum araçlarıma.
Bir dakika almadım daha.
Siz neye tıkladınız girdiniz?
R.
R.
E, yok burada bende R'den bir şey çıkmıyor lan benim burada.
Şunu... Oğlum ben niye yukarıdayım? Alo.
O <laughs> Furkan'ın üstündesin sen. Alo.
Bir tane buna
Şöyle yapsam.
<laughs> Tamam çok iyi.
dayı araba maraba da var bak hepsi varmış.
Spiderman oldun mu?
Şimdi bak bro.
Hı.
Şuradan bir öğreteyim. E ile biniyorsun. Tamam mı?
Ay çok donuyor bu. E ile bindik.
E ile E ile bindin. Sonra şuraya yanaştın. Tam şurasına sokacak şekilde, takacak şekilde.
Tamam.
Böyle sıfıra sıfır yanaştın mı?
Hiçbir sik olmuyor diyormuşum, oluyor. Q ile alıyorsun bunu, tamam mı?
Ona lan.
Bak B'ye basarsam kafayı parçala. Çekil bakayım oradan.
Hı.
Bak B'ye basarsam Zortingen. Anladın?
Tamam. Arkadan çıkartıyor bunları şuradan.
Götten çıkartacak oradan. Ama bunu şimdi e, O diyor bir saniye. Heh, tamam bak O'yla solda zaten bilgilendirme mesajı yazıyor.
Ha evet. Üf.
O'yla da o boruyu açıyorsun. Ee, saman yığınını götten mi veriyor bu? Kendi bu yapmıyor mu bu makine?
Saman balyasını mı?
Evet.
Yapmıyor olabilir bu.
Bir götte bir boşluk var.
Ha olabilir.
Bence yapıyor. Saman yığınını devre dışı bırak diyor Ö. Ha, saman yığınını bak kapattı bak, gördün mü?
Kap kapattı kapattı.
Bak şu an şu an yapabiliyorum. Peki bu borudan ne çıkıyor dayı, sen bilirsin boru.
Borudan ne çıkıyor? Bunu işte buğdayları buradan atmayacak mı?
O, onu. Ha, bu ileri bu ileri evet evet tamam bak şimdi buradan indim.
Hmm.
İsterseniz oradan bir keşfedin. Ona bir kasalı traktör lazım o zaman, değil mi?
Sen <laughs> motorcu bir baksın.
Kasalı bir traktör mü lazım şimdi ona bro?
Evet. Biri kasalıdan şey yaparken arkasını alacak.
Şimdi karıştırıcı çalıştır diyor bakalım.
Ya bro nasıl konuş?
Hmm. Orayı kapat diyor.
Bura bir de küçük bir traktör mü alsak ya?
Bro bir sakin ya. Vallahi sikeceğim ikinizi de şimdi ya. Biri,
Dayı ben bir şey demiyorum ya.
Çekilir misin?
biri diyor boşuna mı geldik buraya diyor. Biri diyor
Çekilir misin hadi.
Bir dakika dur. Bunlar
bro bak araba da var. Ben size araba da çekivereceğim birer tane altınıza. Tamam.
ha, e, tamam otomatik atıyormuş.
Hatta çekeyim mi bir tane John şey A T V?
Otomatik gidiyor üçe basınca.
Altımıza bir tane A T V çekiyorum beyler.
Tamam.
Çek dayı.
Anam sikeyim neymiş lan? Satın aldım bro. Geldi mi oraya?
Ee, geldi.
Geldi dayı.
Tamam dayı. Bir dakika. Şimdi kasalı bir traktör lazım bize. Bir tane küçük traktör bro. Sikim. Bro bir tane şundan aldım. Onu sikim elektrikli mi lan bu?
Ananı sikeyim, bu ne oğlum? yüz beygir diyor ha? Dayı eski tarz bir şey alayım mı? Nostaljik.
Olur. Anam baya.
Bunların brandalarını nasıl açıyoruz acaba?
Oğlum niye vuruyorsun?
Yanlışlıkla vurdum. Anam may.
Dur bir tane şundan alıyorum. Şimdi dayı.
Tamam Burak bağla şimdi şunu arkana.
Onu, onu bir şuna bir bağla bakayım dayı.
Neyi?
Şuna bir bağla. Geri geri geleceksin, geri geri.
Ha görmedim lan şeyi.
Ehliyeti yok mu?
Bura traktör ehliyetim var ya.
Onu sikeyim, paramız bitmiş dayı. Gel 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 gel. Galiba bu buna bağlanmıyor ya. Ha yo, bağlanıyor.
Ha.
Gel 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 iyice gel. Yeşile gel lan gel, korkma lan.
Hı.
Ha. Tamam. Onun brandasını açabiliyor musun? Bir bak bakayım.
Kapağı aç diyor.
Aç ha tamam.
Evet.
Anasını sikeyim, bunu nasıl götüreceğiz lan?
Dayı dur, bunu traktörün arkasına bağlayacağım ben.
<laughs>
Aa traktör.
Tamam, herkes alsın bir tane.
Tamam. Sen ona Burak A T V kalıyor da onunla gelir alırız.
Al. Onu da alırız bir ara.
Ne? <laughs> Kardeş ağır vasıta. Gitmiyor ki.
Oğlum yalnız lastikler falan öyle büzülüyor ha ağırlıktan. Bro karşı şeritten araba gelirse.
<laughs> Yani cidden
Bir de şimdi bize adam akıllı bir
Solladım ben bunu dur.
bak sola.
Geçiyorum dayı bekle. Otomatiğe aldım.
saban al. Ay bunun önüne ağırlık almayı unuttum. Neyse dur. Sabanı indi. Şunu şöyle bıraktım. Gel bakayım şimdi. Şöyle tarlanın bak.
Dayı dayı git sola gir.
Gel Buğra.
Öttürüyor beni ya.
Şuradan şöyle dön dayı. Şöyle mesela yanaş. Burak yanaş yanına. Dayı ne?
Dur dur.
Brandanı aç da. Boruyu aç Buğra. Yalnız yan yana bak. Şey yapmanız lazım.
Tamam o içine alacak onu ayarlar o.
İçine al, al Buğra bak.
Bura hazır mısın?
Sen bir ayarla. Ha bir çalıştır bakalım. Şöyle bir.
Ama ben bunları ezerim şimdi.
Kanka ezilmiyor. O kadar şey değil o ya. Hmm. Çıkıyor mu bir bok?
Bir biraz ilerlemesi lazım.
Yürü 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 Burak. Lan bu, bu yürü lan hızlı yürü sen.
Oğlum arkadan çıkıyor alo.
Ha çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Ha çıkıyor mu? Tamam alın lan.
Dur lan dur lan dur lan. Aa, oğlum bu çok zor lan bu şeyi.
Dur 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 bir saniye bir saniye.
Dur dur. Bak gördün mü, eziyor bunları yalnız.
Evet eziliyormuş aynen bir saniye. Bekle.
Burak şuradan çık işte geldiğin gibi ya.
Geliyorum. Geliyorum hemen bekleyin.
Oğlum nereye gidiyorsun? Gelsene şuraya.
Oğlum bizi... Bekle dur dur şeyi düzeltiyorum. Ya dayı.
Kafan.
Çıkmıyor mu?
Ya dön çık dön çık amına koyayım.
Önümden çık, önümden çık, buradan çık gel. Sağ yap, sağ yap.
Bir dakika.
Arkaya mı?
Ha onun arkasına.
Hmm. Dayı traktör niye bu kadar zor? Sağ onu ayarlaması olması lazım ya. Bakayım ya.
Balya sarıcılar, balya yükleyici, balya makineleri.
Balya sarıcı olabilir mi?
Yok balya balya makinesi lazım bize. E tamam. E senin e, tamam sen orayı sür burada. Bunlar direkt balya yerden topladığı balyayı yapıyor, şey yapıyor.
E bu şey düşecek ama.
Ne?
Boruyu kapatayım mı?
Buradan bir şey çıkıyor muydu ki?
Çıkıyor.
Vallahi mi?
Ha.
O zaman sola doğru gideceğim. Burak sürdüğün yerlerde kalacak şekilde yapacaksınız.
İyi mi?
Deneyelim.
Harika.
Dur lan dur, yavaş yavaş. Bekle bakayım dur. Hareket etme sen dur. Tamam.
Sen yürü ya sen yürü, ben senin hızına göre basacağım. Dur kardeş.
<laughs> Kardeşim. <laughs> Kendin diyorsun basacağım diye.
Tamam aldım ben geliyorum bunları.
Ben bu borudan ne çıktığını hala anlayamadım ya.
Dayı bu arkası dolmuyor. Dur bakayım Buğra. Bunu siken doluyormuş lan.
Doluyor oğlum.
Devam et.
Dayı bu arkadan bizim tarlaya yol varmış bu arada. İyi ki yakın almışsınız.
İyi.
Hız sabitleme yok mu ya?
Hız kontrolünü aç falan, soldan limit limit bir şeyler var aslında ama.
Dön dayı dur.
Şimdi Burak ben döneceğim de sen bunları ezeceğim mi acaba geçersin?
Evet evet. Evet ezer.
O zaman bekleyelim.
Hayır hayır.
Aa, geri buraya geleceksin galiba. Ha yok yok, aynen sağa döneceksin, devam edeceksin.
Hayır tamam aynı şeyden devam et. Ha.
Bu
Kare
Evet orayı bizim
yerdeki
kare keseceğiz işte.
tarla değil oralar.
yerdeki yerdekilerini ezersen
Oğlum dışarıdan geleceğim çimden.
Dur bakalım dayı, bir balya yapmaya çalışayım.
Dur bekle dur bakayım dur bakayım dur ben bir geçeyim şuradan. Dayı karşı tarafın bir şeyini ezersek ne oluyor?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. E Buğra. Buğra.
ne oldu?
Yerdeki samanı al, almıyor bu makine.
<laughs> Bro bekle Burak.
Dur bakayım.
Ben şeyi yerleştiriyorum traktörü. Balya bağlayıcı alacaktık.
Öyle bir şey mi var?
Dedi ya Buğra.
Hayır oğlum, o şey. Balyaları yaptığım balyaları üst üste bağlıyorum. Ne alaka onunla? Bir dakika. Şöyle yapsam. Yok yine olmadı.
Bunun içine mi?
Ha buraya balya yapıp mı bırakıyor arkadan?
Ha işte bu alttan alıyor, oradan bırakıyor
Hmm,
Tamam şu normal şeye bir girsene.
güya.
Samana.
Ne? O, araba eziyor oraya nasıl gireyim? Araba eziyor, saman kalmıyor ki.
E bak burada bir şey çalışıyor ama ya.
evet.
E çalışıyor da durdurdum.
Bak durdu.
<laughs> Amına koyayım dibine girmiş inceliyor bir de.
<laughs> Çekil bakayım birader. <laughs>
Dur bir saniye.
Massey Ferguson'u da çekmiş.
<laughs>
Dayı bunu şu şey için aldım, hızlı sürem diye. Şunu, şununla hızlı sürem diye.
Bunun amacı ne? Bunda ne yapacağız? Pate mi bu?
Tarlayı sürüyorsun.
<laughs> Nasıl sürülüyor?
Hayır dayı, bu buğdayı bittim mi bununla yerleri normal toprak yapacağız işte.
Ha.
Lan dayı nasıl körsün lan sen amına koyayım.
Dayı bir tarla açmamız yok mu amına koyayım ya?
Ya acaba bir şeyin içinden mi yapacağız balyaları?
Tarla açmak ne ya? Tarla açtık işte oğlum, burayı satın aldık.
Bir dakika. Bir dakika bekle. Hmm.
Başlıyorum.
Dur dur. Başlat.
Lan gel gel.
<laughs> Dayı dur bekle oğlum. Oyuna bir şey oldu alo.
Kafanı.
Oyuna bir şey oldu.
Ya abicim yapacağın dümdüz sürmek ya traktör.
O, bro oyunu durdursun mu bak.
Kanka bir sür Allah aşkına gelsene bir sür.
Bak balya yükleyici, balya sarıcı bu şey yapıyor. Paketliyor balyaları.
Ya hayır.
Banquet.
Hazır mısın Buğra?
Hazır falan değilim. Bu nasıl düzelteceğim ben bunu?
Ya işte gördün mü?
E ben dümdüz sokacaktın sen. Yamuk sağ sol yaptın.
Kardeş giderken bir kere sağa kırdın mı? Pa- tank diye gidiveriyor sağa.
Burak şunu düzelt ya. Şunu düzelt ya.
Bak adam başka bir şey almış, o yapıyor. Ben benim aldığım yapmadı. Adam direkt az önce yaptığımız gibi şeyin üstünden sürüyor direkt. Dur bakayım, yeni dalga aldım, onunla yapmayı deneyeyim. Lan yürü aman aman.
Hey bu römork çö- de çevirmek çok zor lan.
Evet. Düz geleceksin. Oğlum açık sol yap.
Yaptım ya.
Girme oğlum dibime girme.
<laughs> Dayı. Hayır bak bir kere kırınca giriveriyor hemen.
Yavaş hareketler.
Bro bak burada on liralık mal bırakmışsın.
Bro onları en son alacağım.
Bu arada X'e basıp indiriyormuşuz önündeki kilit şeyleri, lifleri amına koyayım. Gittim yeni makine aldım.
Dayı ne oldu şey gelmiyor ha. Bu arkamızdan çıkanları nasıl toplayacağız ben onu merak ediyorum.
Dayı topluyor mu ya işte?
Furkan topluyor.
Ha tamam. Ya ne lanet bir şey bu ya.
<laughs> Ne yapıyorsun gelsene.
Dur dur uzak <laughs> uzaktan geleceğim dur. Kaçırıyoruz sonra şeyi.
O adam çiftliği terk etti amına.
Anasını siktim tarlanın.
Ha yavaşla yavaşla tamam tamam bekle şimdi. Çok girmene gerek yok.
<laughs> Dur bekle dönmüyor.
Yetişiyor boru zaten. Boru yetişiyor boru.
<laughs> Tamam hadi. Bak amına koyayım bak dur.
Tamam yürü yürü. Tamam yürü yürü düz yürü.
E, P U B G balyası yapıyor. Nasıl, iyi mi?
Göremiyoruz biz geliyoruz.
Yarak gibi biçmeyin şurayı, zor topluyorum bak arkanızı.
Hey bak buralar kalıyor bak. Bura.
Pardon pardon.
Kardeş dur lastikleri biçme amına.
Oğlum burada niye zikzak çizdiniz amına koyayım?
<laughs> Zikzak çizmedik o.
Sağa sol zikzak zikzak geliyor yerdeki şeyler.
<laughs> Orada buranın üstüne biraz çıkmış olabilirim belki ondan olmuştur.
Oğlum gitmiyor zaten araç. Oğlum bir dur lan.
Buradan başladık. Devam edelim mi böyle direkt? Dur.
Gel.
Devam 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 ya devam.
Dur dur dur.
Tamam oğlum gel.
Baş devam et.
Zaten şey altına gelince açılıyor.
Öyle mi?
Evet. Bak kapandı.
I think the girls with their nails done now.